Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on numara bir videoyla karşınızdayız. Klan savaşı yapacağız. En yıkımsal etkisi olan bir kara ordusuyla klan savaşlarımızı tamamlayacağız. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Ee, altın bilet çekilişlerimiz mevcut olacak arkadaşlar. Kesinlikle çatır çatır altın biletleri dağıtacağız. Ee, bin abonede de canlı yayın üzerinden çatır çatır altın biletleri çekilişlerimizi yapacağız. Klanımız özelde klan içi çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Kodumuz burada, destek olmak isteyen varsa e, destek olabilir arkadaşlar inşallah. Videoyu İbrahim kardeşimle beraber çekeceğim inşallah. E, kendisi bu işte gayet iyi. Sözü ona bırakalım ve videomuza başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben İbrahim. Ee, önceki videolardan da artık beni tanıyorsunuz. Ee, tekrardan karşınızdayız. Kanalımıza önce abone olmanızı istiyoruz. Ee, klanımıza katılmak isteyen arkadaşlar da buyursun gelsin inşallah. Yani her geçen gün daha da kuvvetleniyoruz. Klan içi ve e, bin aboneye özel çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Altın bilet çekilişleri. E, klanımız şöyle bir otuz otuz beş kişi olunca bir altın bilet çekilişi yapmayı planlıyoruz. E, ve bu her ay olacak yani klandan bir kişiye altın bilet ve yanı sıra bin abone olduktan sonra da on kişi düzenli olarak altın bilet çekilişlerimiz olacak. Tunahan abiyle beraber yapacağız bu işleri. Ee, saldırıya geçelim abi istiyorsan ikiye. Milleti fazla bekletmeyelim.
Arkadaşlar bu klan savaşında rakiplerimiz biraz basit. Ee, bir öncekilere videolar mevcut, oradan bakabilirsiniz. Ee, İbrahim'le bir taktiksel ilerleme belirleyip şimdi saldırı yapacağız. Ee, ikiye ben girdim, gözcülük atıyorum kardeşim.
Evet abi. Kartal topunu zaten görüyorsun.
Aynen öyle.
Ben bazen buna Anka topu da diyorum arkadaşlar. Kartal topumuz abi hemen orada.
Ee,
Ee, sağ üst taraftan abi atölyenin oradan istiyorsan ee, uçan kışlaya gönderirsin abi. Sağ atölye sağ, sağ üstte abi hemen.
atölyenin orada. Tamam. Gördüm gördüm.
He, e, sol aşağıda da abi top var yirmi bir seviye mor renkli.
Evet. Evet.
Gördün mü abi onu da?
Aynen.
Sol topun oradan okçu kraliçeyi, atölyeden de abi uçan kışlaya attığın zaman ortadan da abi e, büyücü kulesi ve okçu kulesinin ikisinin oradan abi şey gönderiyorsun. Orduyu, bütün orduyu oradan atıyorsun abi zaten. Ordu ortadan ilerliyor. O şekil direkt saldırabilirsin.
Şimdi saldırıya bak.
Belediyeye sarmaşık yaparsın abi. Klan kalesine de zehir atarsın.
Tamam.
E, tam bu okçu kraliçenin oraya doğru yaklaşınca abi büyük koruyucunun özelliğini basarız büyük ihtimalle. Sonra belediye sarmaşık yaparız. Geri kalanı çok rahat bir şekilde ordu paketler zaten.
Şimdi saldırıya geçti mi bu? Ee, sen de izleye gel.
Tamam abi.
Ben de canlı izliyorum abi şu anda.
<coughs> Şimdi üstten uçan kışlayı dedik. <clears throat> Uçan kışlayı gönderdik.
Evet.
Orman biniciyle uçan kışlayı destekledim. Orman binici artı Valkür artı e, kraliçeyi gönderdim. Artı şuraya bir buzluyum, çok fazla hasar yemeyelim. E, ordumuzu ortadan göndermeye başladım. Bütün hepsini gönderdim. Şimdi ordu böyle atınca sanki ikiye ayrıldı gibi geldi bana ama var mı bir problemi?
Tamam, çok güzel. Yo yo, onlar e, ortada toplanırlar abi.
Tamam. Şöyle ortaya bir koruyucunun özelliğini bastım, ortaya geldi.
Bas abi koruyucunun özelliğini istiyorsan.
Sağdan soldan biraz hasar yiyor.
E, e, sorun yok abi. E, büyüleri, e, öfke büyüsünü falan ordunun orduya gönderirsen.
Şimdi öfke büyüsünü gönderdik arkadaşlar. Monoliti alma, almayacağımız bir şekilde. Monoliti önce buzladım. Sonra oraya bir şey attım. E, iskeletleri gönderdim.
Çok güzel abi.
Monoliti indirmek için. Acaba nereden öğrendim bunu? <laughs>
<laughs> Abi yukarıdaki e, neyse buz büyümüz falan kalsın elimize. Onu belediye kullanalım olmazsa.
Ee, şimdi sen öyle dedin, ben göndermiş bulundum artık. Bu buz büyüsü kutsanması.
Ha, olsun. Ha, öfkeyi de abi tam o zaman askerleri öfkeye gönder. Belediye hızlı bir şekilde alırlar zaten. Öfkeyi askerlerini oraya at abi. Belediyeyi ha, tamam, çok güzel, dediğim yere attın abi.
Aynen öyle yaptım. Şimdi öfkeyi de tam ordunun ortasına doğru gönderdim arkadaşlar. Ee, kralımızın skillini açtık. Biraz hasarı fazla yedi. Daha yeni elimizde şey mevcut. Şampiyonun özellikleri mevcut.
Abi şeyin özelliği dursun abi. Ee, bu e, evet şeyin özelliği kalsın, adını bilemedim.
Riske girmemek için. Şampiyonun özelliği duruyor şu an. Ara sıra bu görünmezlik yapıyor.
Belediye gelince kullanırız abi.
Pet'in özelliği büyük ihtimalle. Öyle mi? Doğru mu anladım?
Kullan abi özelliğini.
Hadi. <clears throat> Vay be İbo. Si- Özel şey büyüleri biraz erken bastım değil mi?
Biraz e, erken oldu abi ama olsun. Şimdi Barbar Kral'ın e, süremiz yeterse Barbar Kral belediyeyi alır bence. Şu anda belediyeden çok demeç yemezse, o altın şeyin oradan uzaklaşırsa kurtarırız abi. Bence de belediyenin canını fulluyor bir yandan da şey.
Bence
Arkada şey kalmış. İnşaatçı kulübesi.
vay be. Fulleseydik güzel olurdu.
Hala fullleyebiliriz de abi süre yetmeyecek. Yoksa Barbar Kral orayı alırdı zaten.
Bakalım, aynen on üç saniye kalmış. Saniyeden sıkıntı. Zaten pek kalacak da bir şey kalmamış.
Yani Barbar Kral alırdı olsun abi işte ben hani o yüzden demiştim hani bir saldırı elimize tutalım ne olur ne olmaz. Bazen işte dediğim gibi bu saldırıda da işte ufak hatalar sonucu tek yıldızda kalma ihtimali oluyor ama zamanla işte bu e, tecrübe halinde olunca yani hiç sorun yaşamıyorsun.
Aynen öyle.
Abi istiyorsan diğer saldırıya geçelim.
Üçüncüye geçelim. Üçüncü bir tık daha basit olacak zaten. Aslında ben bunu alır
Sen asker isteği atarsan ben sana yine asker atayım abi.
alırdım ama biraz şeye gel. Büyüleri erken kullandım herhalde. Bir de e, özellikler erken açıldı. Şimdi bu saldırıda biraz daha fokuslanarak saldırı yapacağım.
Abi bir de senin e, orduda bir eksiklik var. E, zehir büyün yok.
Aynen, zehir zehirin yerine şeyi almışım. Dondurmayı almışım.
Klan kalesini zehirle hemen öldüremediğin için orada çok oyalandı senin askerlerin abi. E, klan kalesini zehirle dondurmuş olsaydık hani bir tık daha hızlı çıkacaktı askerlerimiz oradan. Ben sana bir büyü daha atacağım abi. E, bekle hemen. Diğer hesaba geçeyim, bir büyü daha atayım.
İyi yaşa.
Çok kısa bekletiyorum hemen. Hesaba giriş yaptım. Tamam, gönderdim abi. Şu anda saldırabilirsin.
Tamam, ben e, üçüncüye giriş yaptım. Saldırı attım üçüncüye. Şimdi şöyle, gene taktik aynı.
Direkt saldır.
E, alt sağ soldan uçan kışta.
Abi aşağı sağ taraftan aşağı sağ taraf kışlanın oradan abi. Uçan kışlaya at. Aşağı sol taraftan da şey at abi.
Doğru anlamış mıyım?
Sol taraftan da bu. Aynen. Aynen abi. Aynen. on numara beş yıldız.
Şimdi şöyle, önce şunları bir donduralım.
Zaten ordunun hepsi ordunun hepsi öne doğru ilerleyecek.
Koruyucunun özelliğini bir basalım.
Koruyucunun özelliğinde bas abi. Evet, çok güzel abi.
Bastım aynen.
Ee, klan kalesine saldıran askerlerimizi bir eklet abi. İstiyorsan hemen orayı temizlesinler.
Şurayı bir sarmaşıklaştırsam belediyenin kısmını nasıl olur?
Sarmasıklaştır abi belediyenin orayı, evet.
Monolitin oraya da bir iskelet attım.
Çok iyi. Dondur abi istiyorsan şeyi oradaki e, Cehennem Kulesi ile Monolith'i.
Tamam, onu da dondurdum.
Üste doğru çıkıyor bizim kahramanlar.
Kraliyet şampiyon, kraliyet şampiyonluğu özelliğini aç abi istiyorsan. Evet, süper. Çok güzel abi.
İki tane dondurmamız kaldı.
Elinde belediye dondur abi. Belediye dondur abi.
Belediyeyi dondurduk. Barbarımız nerede kaldı?
Askerlerin önüne doğru bir öfke büyüsü.
Barbarımız biraz geride kalsın onun büyüsü.
Askerlere bir öfke büyüsü. Belediye bir kez daha dondur abi.
Belediye bir kere daha donuyor ve patlıyor. Tamam. Bu biraz daha fresh oldu.
Evet. Eline koluna sağlık abi. Gayet güzel. E, bu videoda abi e, kapatma istiyorsan. Ben hemen İbrahim hesabına geçeyim.
Aa İbo bu arada şey e, patlama sebebini ben şimdi anladım bak. Neden patladığımızı. Fark ettin mi şimdi izlerken?
Evet abi.
Bak Barbar Kral var ya. Onun e, ben özelliğini yanlış almışım. Öfke şişesini çıkarttım. Ben e, bu klan görevleri vardı ya.
Evet.
Klan görevleri vardı ya, ben onun e, ekipmanını değiştirmiştim.
Olsun abi. Sıkıntı değil.
O- ondan dolayı patladık.
Yani olur böyle hatalı.
Öfke şişesi etkisiz kaldı yani, anladın mı olayı?
Evet. Evet. Abi istiyorsan ben benim hesaba geçeyim.
Şimdi ben onu koyayım ya. Geç sen üçü üç müydü?
Ee, ikiyi fulleyim arkadaşlar. Hani arkadaşlar da izlesin.
Aynen aynen sen geç oraya.
Videomuzda e, yan yaptığımız işler tekrar bir ele almış oluruz abi. Saldırıya ben geçtim abi. Aynı şekilde saldıracağım. Ve e, inşallah iki işleyecek.
İbo sesin ara sıra kesiliyor ama.
Sesim geliyor mu abi şu anda?
Ha, şu an gayet iyi.
Saldırıya geçtim abi. Yukarı taraftan kışla. Aşağı taraftan okçu. Kraliçeyi gönderdim. Ondan sonra şuradan birkaç Valkyrie attım. Şuradan askerleri gönderdim arkadaşlar. Orta şekil, orta kısımdan. Yani bütün ordu ortaya doğru yönelsin istiyorum. Koruyucunun özelliğini açtım. Klan kalesi birliklerine zehir attım.
Aa bak klan kalesi üstüne bayağı bir şey çıktı doğru. Bir de buz golemleri güçlü sanki İbo.
Dondurduğu için abi o yavaşlatıyor hani.
Ee,
İster istemez e, ordunun hızını kesiyor.
Vay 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 hakikaten güzel.
Şöyle dondurdum abi şimdi orayı.
Dikkat ettin mi Emre? Bak gayet güzel.
Aslında İbo, klan savaşı öncesi biz de buz golemini doldurup klanları doldursak mantıklı olur, kaleleri.
Aslında en mantıklı olan şey abi, e, ben şeyi çok seviyorum. O çok iş yapıyor abi. E, Lav tazısının buz tazısı var abi. Gelişmiş versiyonu.
Buz tazısı.
Evet. O çok aşırı iş yapıyor. Beğeniyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sadece belediye binası kaldı. Hani bütün herolar, askerlerimizin özellikleri duruyor. Yani Okçu Kraliçeyi şu anda kullandık. Okçu Kraliçe belediye yavaşlatacak birazdan. Buz, e, buzul okuyla. Yani şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bütün e, herolarımızın özellikleri duruyor neredeyse.
Gayet güzel. Eline koluna sağlık.
Barbar Kral'ın özelliğini açarsak zaten köy full olacaktır. Şöyle sizi bekletmeyelim.
Vay be. Gördün mü Emrah seken topu? İbo eline sağlık.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, Tunahan abi de zehir büyüsü yoktu. Bir de e, birkaç büyü belki atarken e, video çekerken konuştuğumuz için dalgınlığa geliyor. Bazen atamıyoruz. Bazen çakışıyoruz. Çünkü hani ben tarif ediyorum. E, ben kendim saldırırken hani direkt tarif etmeden artık tecrübeyle kaynaklı hızlı saldırı yapıyorum. E, İlla ki bunlar olacak. Ama amacımız zaten hem ne yapılır hem ne yapılmaması gerekiyor. Bunları da görmüş oluyorsun. Daha güzel bir video çıkıyor. Çünkü bazı insanlar videolarını çekerken sadece ütülediği şeyleri koyuyor. Biz böyle bir şey yapmıyoruz. Biz gördüğünüz gibi cap canlı videolar çekiyoruz. Tek yıldızda nasıl kalınır onu da görmüş oldunuz. Üç yıldız nasıl atılır onu da görmüş oldunuz. Yani hata, en ufacık bir hata aslında bu oyunda tek yıldızda kalınma sebebi olabiliyor. Yani üzülecek bir şey yok. Oyun ne de olsa. Biz ne yaparak bunu üçe çevirebiliriz? Biz bunu öğrenmeliyiz. Biz de biz size bunu yavaş yavaş yedire yedire bunu öğreteceğiz. Çünkü her iki güne bir klan savaş çekeceğiz arkadaşlar videosu. Bakın arkadaşlar şu anda ilk beş full. Diğer hesaplardan da birazdan saldırı atacağım ben. Tamamen hepsi full olacak.
Aynen öyle.
Tekrardan teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun lütfen. Ee, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Klan kalemize de, klanımıza da gelirseniz seviniriz yani. Sözü Tunahan abiye bırakıyorum.
Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yaparak e, bize destek olabilirsiniz. İbrahim kardeşimin de dediği gibi e, kendisinin saldırı stilleri güzel. E, bu şekilde olması daha iyi oldu. Hem de görmüş olduk hataların nerede olduğunu. Hatalar üzerine de konuştuk. E, buna göre ders çıkaracağız inşallah. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın.